Burası Artvin. Dağları gibi dik, dereleri gibi coşkun sözlerin memleketi. Bu videoda, sazla sözle yarışan aşıkları dinleyeceksiniz. üç D ile can bulan suretleriyle, yüzyıllık atışmalar tekrar sahnede. Çünkü bu atışmalar, sadece kelime savaşı değil. Bu, yüreği sazla yoğrulmuş insanların gönül meydanıdır. Toparlana hiçbir yere gitmiya. Sohbet odasını serin bu gece. Geçmişteki eski günleri ana, muhabbet masası kurun bu gece. Haber verin herkes evinde dursun, bir gün olsun baba götüz yer görsün. Hiçbir şey bilmeyen bilmece sorsun. Az bir şey da evde durun bu gece. Sana değil söyleyerim alaya, biri koma gedar biri helaya. Beni bunlarınan koydun belaya, sanda ortalıkta görün bu gece. Ben seni çok eskilerden tanırım. Ba buradayım göremadın sanırım. İstamasan hemen atı binarım. O zaman tek başan surun bu gece. Muhabbeti kura, iça çayları. Kartopi az İsa aça kuyuları. Ola sizi gidi paşa soyları. Gedin da komşuya varın bu gece. Tüzer akşam sabah burada yatardı. Hep vaatsuz horoz gibi ötardı. Ortalığı birbirine katardı. Nere gitti bu potburun bu gece? Yola çıhan der ki Allah'tır kerim. Yalçın Hoca sanar ey şeyler yerim. İştahlanıp boşa yorulma derim. Gaz bitmiş yanmıyor fırın bu gece. Çarşıdaydı tüzer eva dönüyer. Belli ki kenara geçmiş siniyer. Olmaya ki o da bizi deniyer. Biraz makaraya sarın bu gece. Bu Yalçın katırı kuzladur ola. Yulian olmasın sızladur ola. Havalar savuktur buzladur ola. Kaçurana hazır kurun bu gece. Sanmam ki kendini çeksinler naza. Biraz olsunlar gelirler gaza. Çok geç kalanlara verilsin ceza. Yulatmayın hemi yorun bu gece. Toplayın dostları sofrayı kurun. İstarsaz şuşenin dibine vurun. Alın sarı yay sıraya girin. Sabaha çağ açu furun bu gece. De söyle nay vurdun gündüzki avda. Nazlı'yı kayırmış en güzel tavda. Sanın misafirliği ettiğin evde. Geniş mi tar midur yerin bu gece? İsmini zikretsem herkes tanıyır. Eğer kalmadıysa alem kınıyar. Acaba nerede na zıvklanıyır? Haşutli çok yetti derin bu gece. Bu iş biticatur vallah kurunda. Ne Ersin'de ses var nada torunda. Sanırsın hepsi dünya turunda. Bunun acığını çarın bu gece. Fırındaki kuzi yoksa palutur. Savahildakiler biraz alutur. Her gece bir eva na poşalutur. Getmaya bir ara verin bu gece. Ersin tiyatora olmuştur dansöz. Necla yengedadur ola bütün söz. Hala bir yan çızsın kırar kafa göz. Parçayı toplayın derin bu gece. Yalçın Hoca yazın hep mala gezdi. Diyerdim ki artu yoruldu bezdi. Na oldu bu gece niye yaz cızdı? Ya eyra ya şera yorun bu gece. Oturmuş köşede izleyer bizi. Kartopi gelmiş da bekleyer tuzu.
Tuzer yılbaşına almış bir kuzi. Dönera odunu kırın bu gece. Sobalar sönmasın, ey odun atın. Püskevit gofreti çayıza katın. İlk geleni kırk bir suala tutun. Amel defterini dürün bu gece. Var mıdır masada uzun şurubi? Doldur da iksinler kolop urubi. Neye toplu yersin abu grubi? Coşarican nadur zorun bu gece. Suçunu bilanda tutmayer yüzler. Bu gırsa görünce parliyer gözler. Nain peşindedur koca öküzler. Kocamış çanları burun bu gece. Masayı abela ortaya çekin. Ola kulpli varsa bena çay tokun. Nay yükledin Oktay kaç tondur yukun. Ne yani gediyer tırın bu gece. Aha ben de geldim şiir yazacağım. Laf sallayıp moralizi bozacağım. Sizi tane edip ipa duzacağım. Siz yeni olunu görün bu gece. Seni bekleyerek bir yere gitme. Ezberleri boz da erinin yatma. Hep uzun çekersin begünde ötme. Bırak da boş kalsın tarın bu gece. Yeni pehlivanlar geldi alana. Ba heyecan geldi ha bu meydana. Düzüp hepisini şimdi yan yana. Tepami altına karın bu gece. Bahari guz edip hamada solma. Biraz yuva dolaş derine dalma. Zukam mukam deyip bahane bulma. Çabuk gel tutmasın çorun bu gece. O ki geldim biraz durem aburda. Dostlarla sohbeti kurem aburda. Mecnun'un Ferhat Kerem aburda. Nerede Asli Leyla Şirin bu gece? Burada meze biter boş kalur masa. Böyle gedar İsa bozulur yasa. Eğer ar edar da oşuramasa. Çoğusunda şişar karın bu gece. Günüzü üç kona neker kırmasın. Sepet toğumasın hasır sarmasın. Nusupet adamsın rahat durmasın. Kimsaya degmasın şarın bu gece. Aleyhte atmayın kaçkarı duyar. Vallahi din namaz küfürü kadar. Her kim ki oyun bozannu eder. Tutun bacağından çırın bu gece. Ola boş oturma kolları çemla. Nerada iş varsa oraya damla. Tavşan kanı olsun çayı da demla. Çok iyi yak furucun çırın bu gece. Yavaş olun ortalığı yağarsız. Mapus olur deluklardan bağırsız. Vallah hepis haberlere çağırsız. Sizden geri kalır narin bu gece. Bu kadar milleti na doyuracağı. Bazıları belli tam sıyıracağı. Köça kötlüğü duşti kim ayıracağı. Gelur alt üstüne yerin bu gece. Yalçın emi aldın gene bir davet. Elbette davete şarttır icabet. Prostatın zorlar aman dikkat et sabaha çağ bitmez çurun bu gece. Batımda coşarı gene sen başsın. Ver mehteri cümle aksuli coşsun. Ela atıştaki dağları aşsın. Tuysun Antep, Sivas, Gürün bu gece. Avni kibritsizdur merek yağmaz. Tuzer zerhoş ol diyerden kağmaz. beş kiloluk omomatik yiyemez. Ola Mümtaz sanın kirin bu gece.
İki loma çalın şavşet balına. Gelsin zayıfların kuvvet koluna. Eliza düşanın vaylar halına. Vallah yolu şaşar pirin bu gece. Geyip nizam verin gozi kaşıza. Ev sahibi bağmaz gozuz yaşına. Ola başedilmaz sizin puşuza. Durmadan çalışır furun bu gece. Ersin düştü gedar çiftlik yoluna. Empliya da çiçek girdi koluna. Haşutli ki zopay aldi eline. Sukutlandı Hasan Torun bu gece. Atacı bağlaman beni yakıyor. Kimleri gördüm ben mekik dokuyor. Yalçın hocam burada ağır kokuyor. Sıcaktan lehladı kırın bu gece. Mümtaz hocay suya basa kaçmadan. Yalçın emiyi kendisinden geçmadan. Hepis sarhoş olduz hem de içmadan. Yerini tutmuşu barın bu gece. Vallahi ben bağmam hiç beça meça. Kıtalara bağın çığmıştur kaça. Ayağı bitti sıra gelmiştur gıça. Ötmaz buralarda borun bu gece. Çoşarı durmadan arada gezmiş. Mümtaz'a ne yaptız o fena kızmış. Kimisi hep aynı ayağa yazmış. Niye çalışmıyor farın bu gece? Hepsi galiyer ba ata ata. Yüklasan götürmez bizim kıraata. Değişmemi olur kırk altı kıta. Doldursan almaz ki zarın bu gece. Söz bitti, saz sustu ama gönülden gelenler burada kaldı. Artvinli aşıkların sesi yankılansın diye biz anlatmaya devam edeceğiz. Takipte kal, çünkü söz biter ama atışma asla.